Yıl bin sekiz yüz doksan dokuz. Vahşi Batı'da suç oranı kol gezerken birileri artık buna son vermeyi hedefliyordu. Van der Linde çetesi ise bu süreçte kimi zaman halkanın en tepesindeyken, kimi zamansa en dibindeydi. Aksiyon dolu, bol heyecanlı, film tadındaki bu destansı hikayede karakterimiz Arthur Morgan'la maceralarımız yalnızca Saçmalog T V ekranlarında. Hazırsanız başlayalım. Saçmalog T V ekranlarından herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Red Dead Redemption iki serimize kaldığımız yerden serüvenimize devam ediyoruz. Film tadında bu serimizi izlerken en son bize bir mektup geldiğini söylemişti kamptaki arkadaşlarımız ve mektubu okuyoruz.
Dear Arthur, I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right. It's me. You know it's me.
Mary e, bize bir mektup göndermiş ve anladığım kadarıyla e, bizim kasabamıza, yani Valentine kasabasına yakın bir yerde olduğunu söylemiş. Ve e, açıkçası arkadaşlar onunla alakalı bir görev oluştu şu anda. Ve ben bunu, mektubu okudum, işaretledim. Şimdi
You never read?
Mary'nin yanına gitmek üzere haritada işaretledik. Atımıza bindik ve buraya doğru ilerliyoruz. Bakalım kimmiş bu arkadaş?
Miss Cat, all good?
Neyin nesiymiş ve ekibimiz dışında, çetemiz dışında bir görev olduğu için açıkçası önceliği ona verdim. Gidelim bakalım bizi ne bekliyor. Bahsettiğim gibi kasabamıza yakın bir yerde bu arkadaşımız. Orada bir kurt bir hayvanı kapmış gidiyordu ya. Onu vuramaz mıyız aslında? Şunu alsam bir... Bir an onu vursaydık herhalde ağzındakiyle beraber bir taşta iki kuş vurabilirdik ama neyse. Gitti, çok hızlı gitti zaten. Mesela şurada koyunlar falan var. Onlara zarar vermeyeceğim yani. Çok tatlı, çok sevimli duruyorlar. Koyun mu onlar bu arada? Tam göremedim ama. Evet. Evet, buradaymış. Gidelim bakalım.
Nak nak. Bir kez ve doğru yaşadık diye bir bölüm başlığı çıktı.
Oh, I'm sorry, I didn't mean to disturb you, ma'am. Um, is, uh,
Üzgünüm. Sizi rahatsız etmek istemedim hanımefendi. Şey,
is Missus Linton in?
I'll go see.
Mary burada mı?
Missus Linton, a calling for you.
Bekleyin. Bayan Linton. Biri sizi çağırıyor.
Hello, Arthur.
Merhaba Arthur. Vay vay vay.
Mary? Um,
I heard you and your friends was around.
Burada başka bir olay var arkadaşlar. Biz çatışmaya falan mı gidiyoruz acaba dedik ama
I
okay. Where's what's
bambaşka bir çatışma çıktı karşımıza.
died.
Well, I'm sorry to hear that.
Öldü. Bunu duyduğuma üzüldüm.
Yeah, me too. Happened a while ago.
Ben de.
Pneumonia.
Eşinden bahsettik.
Bad business.
Sure.
Akciğer iltihaplanması.
So, uh, well, you've been...
Elbette.
<clears throat> you've been made a widow and you come here looking for me, is that it?
Yani
No, ain't like that, Arthur.
artık dulsun.
Oh, okay.
Hayır, öyle değil Arthur. Tamam.
I...
Ben,
My family.
benim ailem,
I need your help.
You mean the family that always looked down on me?
sana ihtiyacım var.
You want me to help?
It's my little brother, Jamie.
Beni hep küçümseyen aileden bahsediyorsun. Küçük kardeşim Jamie.
I always liked Jamie, at least compared to the rest of
Jamie'yi hep sevmişimdir. En azından diğerlerine kıyasla.
He's broken Daddy's heart.
them. Daddy has a heart.
Don't make me beg you, Arthur.
Bana yalvarma Arthur.
My money, my life, me.
Param, hayatım, ben
Good enough.
I'm sorry.
yeterince iyi değildim.
We need your help real bad.
Üzgünüm.
Little Jamie's joined the Chelonians, that strange religious order.
Çelonyalılar,
Good for him.
They're quite mad, Arthur.
garip bir dini düzen.
They'll kill him. You're the only person he'd listen to.
Sanırım Jamie, e, yani Mary'nin kardeşi Jamie'yi bu Çelonyalı denen bir dini grup kandırmış mı, kafasını mı yıkamış,
So, I'm too rough to marry into your family, but it's okay to ask me to help and save you.
I'm sorry.
bununla alakalı anladığım kadarıyla bizden yardım istiyor.
I understand if you don't want to help me, but
Mary bunun için kasabaya gelmiş ve
I think of you often.
Long time ago now.
I'm begging you, Arthur.
bu durumu anlattı.
I say let Jamie live Jamie's life, not the nightmare that his daddy dreamed up.
Sana yalvarıyorum Arthur. Jamie, Jamie'nin hayatı.
Jamie's so innocent, Arthur.
İstediğini yaşar. Jamie çok masum Arthur.
Please, Arthur,
Lütfen Arthur.
will you help me?
Bana yardım edecek misin? Edelim mi arkadaşlar? Edelim be.
Where is he?
Somewhere out near Carmody Dell, I think.
Nerede o?
The rancher there said he'd seen him around the Cumberland Forest area. I just want him back, Arthur. If you find him, bring him to me at the station.
Ormanın dağlık bir kısmında onu gördüklerini
I'll see what I can do.
I'll owe you.
söyledi Mary bize.
You already owe me.
Sana borçluyum. Teşekkürler Arthur. Zaten bana borçlusun. Diye son bir lafımızı da geçirdik Mary'e. Yola koyuluyoruz şimdi. Burada tahminen bize bir bölge çıkacaktır. Evet. Şu bölge işaretledim. Mesafe çok fazla değil. Mary'nin kardeşi Jamie'yi bulmak üzere yola çıktık arkadaşlar. Dediğim gibi Çelonyalılar adında bir dini grup. Sanıyorum ki onun kafasını mı yıkamış, çok genç olduğu için bu arkadaş. Ve Mary de bundan dolayı yaşadığı yerden kasabamıza yakın buraya, Valentine'a gelmiş ve bizden yardım istedi. Geçmişte Mary ile alakalı aramızda bir aşk yaşanmış arkadaşlar bu arada. Bölüm başlarken bir kere yanlış yaşadık diye bir adeta vurgulayıcı bir cümle çıktı karşımıza. Bir kere ama yanlış bir ilişki yaşanmış anladığım kadarıyla. Bazı şeyler kötü gitmiş. Daha sonrasında Mary evlenmiş ama bu arada bir abla bizden yardım istedi. Şu anda hiç böyle yardımlık bir durum yok. Kusura bakmayın. Başka işlerim var. Ee, şeref puanı artıyor böyle şeylerde yardım ettiğimizde ama bazen de tuzak olabiliyor bunlar. O yüzden her şeye de kanmamak lazım ama zaten şu an var olan bir görevimiz var. Bunu yapalım. Ee, olumsuz düzeyde değiliz. Şu an şeref puanı gayet karakterimizin iyi. Mary'e dönecek olursak dediğim gibi yani e, bir aşk yaşanmış geçmişte Arthur karakterimiz Arthur Morgan'la arasında. Daha sonrasında anlaşamamışlar, problemler yaşamışlar ve Arthur'un biraz e, böyle çetevari, adeta vahşi batı adamı olması biraz olumsuz etkilemiş Mary'i. Daha sonrasında Mary evlenmiş ama akciğer iltihaplanmasından dolayı az önce bize kocasının öldüğünü söyledi. Arthur bir an hani onun için mi geldin bana der gibi konuştu ama Mary hayır dedi. Kardeşim için geldim dedi. Ve bize kardeşinin başına gelen olayı anlattı. Şimdi biz de dağ tepe demeden ilerliyoruz.
Yep.
Bilmiyorum, Mary bize sadece yardım et dedi. Ekstradan bir şey söylemedi. Ama sana borçlandım dedi en son.
Yep.
Of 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 of.
Crap.
Yani olimpiyatlarda gibi sanki bütün artistik puanları toplamak için taşın üstünden atladık atla. Bir anda. Neyse, atımız iyi. Biraz sağlık derecesi azaldı sanki ama başını öne eğdi ya hayvan.
Yep.
Vallahi özür diliyorum Mişka. Atımızın adı Mişka bu arada, hatırlarsanız Mişka koymuştuk adını. Bu dağlık alana doğru tırmanıyoruz. Evet, sarı bölge oluştu arkadaşlar. Geldik sanıyorum. Burada bir yerdeler.
Easy.
And what is Chelonianism? No less than the recent rediscovery of theology.
Gentlemen!
Bunlar ne yapıyorlar burada ya?
Shell of safety. Shell of safety. Shell of safety. Shell of safety. Shell of safety.
Güvenlik kabuğu oluşturdular bir anda.
Shell of safety.
Güvenlik kabuğu diye sesleniyorlar.
Can I speak to the boy?
Arthur?
Çocukla konuşabilir miyim? Arthur. Merhaba evlat.
Your sister is very worried.
Kız kardeşin çok endişeli.
The boy has chosen a path, sir. The path to truth.
Çocuk bir yol seçti efendim. Gerçeğe giden yol.
Well, I mean, his sister just wants to speak.
Şey, kız kardeşi sadece onunla konuşmak istiyor.
Arthur, I've chosen a path.
Bir yol seçtim.
The boy has chosen a path. He's chosen safety.
Çocuk bir yol seçti. O güvenliği seçti.
What path have you chosen, sir?
Hangi yolu seçtiniz efendim?
I don't know about this nonsense. Let me speak to the boy.
Bu saçmalığı bilmiyorum. Çocukla konuşmama izin verin.
Are you always this negative and antagonistic, sir?
Her zaman bu kadar olumsuz ve düşman mısınız efendim?
I'm not a very cultured man. Forgive me, please.
Ben kültürlü bir adam değilim.
I am a fool for my God and a happy one, sir. I bless you.
Seni kutsuyorum.
What do I dream about? Who are my heroes?
Ben mutlu biriyim efendim. Kahramanlarım kim? Ne hayal ediyorum? Saçmalıyor bu adamlar ya. Bu da herhalde Çelonyalıların o, o grubun efendisi.
I have no idea. Uh, turtles.
Çok değiller yani.
Yeah, turtles.
iki, dört, beş kişiler toplamda.
You love turtles. I love them too.
Kaplumbağaları seviyorsunuz. Onları da seviyorum.
Turtles.
Um, Jamie knows the truth. But of course, you may speak.
Jamie gerçeği biliyor.
Exactly.
Ama elbette onunla konuşabilirsiniz.
Teachings are so great, what harm can I do?
Öğretileriniz çok harikaysa ben...
I'm not.
Ben hayır.
I'm not coming with you, Arthur.
Just come and speak to Mary, then make up your mind.
Seninle gelmiyorum Arthur. Sadece gel ve Mary ile konuş. Sonra kararını ver. Beni yalnız bırak Arthur. Haydi bakalım Çelonya Çelonya. Şimdi Jamie'nin peşine düştük arkadaşlar. Nereye gitti o? Heh. Ya arkadaş, ablandan haber getirdik. Ablan senin için endişeleniyor diyoruz. Adam bizden kaçıyor ya. Hayır. Ablasına da söz verdik yani, çıkart vur sık kafasına olmuyor ki. Gerçi bu çocuğu seviyormuşuz ya. Mary'nin diğer kardeşleri gibi şey değillermiş yani. Değilmiş bu çocuk daha doğrusu.
Damn it, we gotta do this the hard way.
Karakterimiz en çok kardeşleri arasında bunu seviyormuş.
You?
Aman ne yapıyorsun arkadaş sen?
Just stop and let's talk about this.
Sadece dur ve bunun hakkında konuşalım.
Myself.
Yeah.
Kendi başıma gayet iyiydim.
Stupid, you can crazy.
Gel buraya ve kapat çeneni. Aptal değilsin.
You're the crazy one.
Bunun delici olduğunu görebilirsin.
For Christ's sakes, Jamie, just hold up a minute.
Yok. Adam anlamıyor. Tanrı aşkına Jamie. Bir dakika bekle. Jamie nasıl bir hızla gidiyorsun Jamie, yavaş ya. Bu arada atımızın barı çok azaldı. Hani burada şöyle bir sıkıntı çıkabiliyor.
Little jackass.
Atımızın barı azaldı. Biz yavaşlarsak o da aradaki farkı açarsa bölüm tekrarına düşebiliriz.
People,
Friends!
Onlar benim arkadaşlarım. Ben ata bir şeyler yediriyorum bu arada. Yani çok zayıfladı şu an gücü. At bizi sırtına atarsa fark bayağı açılır. Tamam, biraz daha koşalım. Çok zorladık atı. Mişkamızı çok zorladık. Oo, bir de ateş ediyor. Ne yapıyorsun oğlum? Bana niye ateş ediyorsun? Ne yapacağız? Yaklaşamıyoruz da iple falan yakalım. Haydi.
Please, Arthur! I'm a man now. I found something.
Lütfen Arthur.
A calling.
you're just a kid. You're making a big mistake.
Sen bir çocuksun.
I'm not taking advice from you.
Büyük bir hata yapıyorsun.
You're an outlaw. You leave me alone.
Kanun kaçağısın.
They're good people.
Beni yalnız bırak.
I'm warning you, Arthur Morgan.
Onlar iyi insanlar.
Leave me alone!
Heh, atı da gitti. Beni yalnız bırak.
Please, kid. Put that gun down.
I warn you, Arthur!
Silahı yerine koy.
I'm... I'm gonna...
Seni uyarıyorum Arthur.
I don't want to live anymore!
Ben...
Kid, just calm down.
Leave me alone!
Evlat sakin ol. Beni yalnız bırak. Haydi kafasına sıkıyor ya, manyak mısın oğlum sen? Silahı, silahı vuracağız. Ah, çok güzel.
Now calm down.
Şimdi sakin ol.
Let's go see your sister.
Gidip kardeşini görelim.
Okay.
Tamam.
Okay.
Tamam. Ah evlat ah.
Kid,
Have I been a terrible fool, Arthur?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
I don't know. I don't know enough about it.
Çok mu aptaldım Arthur? Bilmiyorum.
But one thing I do know, there ain't no shame in looking for a better world.
I missed you, Arthur. Are you and Mary sweet on one another again?
Oh, no. That's all a long time ago, son.
Seni unutmuştum Arthur. Sen ve Mary tekrar beraber misiniz? Ya oğlum bak, daha yeni dini bir gruptan ayrıldın, girdiğin konulara bak ya. Allah aşkına.
This wasn't how I thought today would turn out.
It's been a long time, Jamie Gillis.
Neyse götürelim şunu ablasına da.
You were a kid last time I saw you.
Bakalım ablası
And didn't try to kill yourself.
You know, you taught me how to ride a horse.
bir tokat yapıştırsa aslında hiç fena olmaz, bizi bu kadar kovalattı ya.
Too well, apparently. Chelonia, though? Really? You'd fall for that?
They were very nice to me.
Hayır.
They're decent.
Anlamadım.
I'm sure.
Adamın peşinden koştuk.
Please tell me you didn't give 'em any money.
Yakaladık.
Of course I did.
Adam kafasına sıkmaya çalışıyor.
They rely on charitable donations.
Nasıl bir hayat yaşıyorsun arkadaş? Nasıl bir dini gruba bağlısın yani?
Jamie, come on.
I just wanted to believe that there might be something good coming my way one day. Guess that's dead in the water.
With the turtles.
Shut up. All Father kept telling me was, you won't amount to anything. You're not enough of a man. I had to get away. I couldn't take it anymore.
Forgive me, but your father's a bully and a coward. Don't listen to him.
Hey, don't talk about him like that.
You want me to say it?
Babasıyla alakalı bazı sorunlar yaşamış Jamie ve bundan dolayı kaçması
He's a good father?
Nice man.
gerektiğini söylüyor.
Won't be happy I saw you.
Yani bunlardan dolayı kaçtım diyor.
Please send him my worst regard.
Tabii e, günümüzde de olabiliyor bazen bu tarz olaylar.
Thing is, he's right.
O da e, anladığım kadarıyla o Çelonyalılara denk geliyor
I'm not good at anything.
That ain't true.
ve onlar da otomatikman onun kafasını yıkıyorlar.
Tell me something you like.
Well,
Genç yaşta olduğundan dolayı otomatikman bir
Don't think too hard.
apples, I guess.
Apples?
kendine tutunacak dal olarak onları görmüş ve
Yeah, I love apples.
Okay.
onlarla zaten gittiğimizde de gördüğünüz gibi takılıyorlardı dağın tepesinde.
I was thinking more on the lines of carpentry or horses or something.
Ama ortamları güzeldi yani, yalan yok şimdi, güzel bir ortamdaydılar.
All right, go work in an orchard.
Böyle bütün tepeden her yeri görür bir manzarada oturmuşlardı, bir
By that token, you must really like shooting and robbing people.
I like shooting young idiots who run away from me when I'm trying to help.
sohbet ediyorlardı. Bizi götürelim bir ablasıyla konuşsun bakalım, ablasıyla ne meseleleri var, ne olacak, ne bitecek.
Father told me what you do.
I'm sure he did.
Are you still with Dutch and what's his name?
Ona göre
H- Hester?
Hosea, yep, still the same, sort of.
kararlarını versinler.
And Annabelle and Bessie?
Here we are. She must be waiting inside.
Mary istasyonda. Mary ile istasyonda buluşacağız. Burada içeride bizi bekliyor olmalı.
We going in then?
Jamie!
Jamie.
Jamie! Come home. Please.
Eve gel.
You've...
Lütfen.
Father's been very sad.
Babam çok üzüldü.
Father wouldn't know sadness if it died in his bed. But I'll come home for you.
My boy.
Babası yatağında ölseydi üzülmezdi.
My sweet boy.
Ama eve döneceğim. Oğlum. Tatlı oğlum.
Come on.
Hadi.
Oh, Arthur.
Arthur.
Thank you.
Teşekkürler.
Thank you.
Teşekkür ederim.
It's good to see you, Mary.
And you, Arthur.
Seni görmek güzel Mary. Vallahi güzeldi Mary.
And you.
Ne günlerdi be Mary. Centilmen bir adam olarak Mary'nin valizini de aldık. Biz de mi gitsek aslında ya? Bırakalım böyle kovalamaca dağ tepe bayır. Ne işimiz var?
I...
Dermişim. Daha çok yeniyiz.
You're...
Bu işlerde çok fazla paramız da yok.
Oh, you'll never change. I know that.
Bize çok teşekkür etti. El sallamadan gitti. İşte böyle arkadaşlar. Biz neler yaptık, o ne yaptı?
I feel like the luckiest man alive, and I feel like a fool. That woman confuses me and plays me for a fiddle like no one else alive.
Yaşayan en şanslı adam gibi hissediyorum. Bu kadın kafamı karıştırıyor. Beni kimsenin olmadığı gibi keman çalar gibi hissediyor.
I trust I will not make a god-awful fool of myself once more, but
Kendimi bir kere daha aptal durumuna düşürmeyeceğim.
somehow I imagine I shall.
Her nasılsa hayal ediyorum. Dedi ve bir kere yanlış yaşadık adlı bölümün bu aşk hikayesinin küçük bir e, kovalamacalı bir olayını, daha doğrusu bu eski aşkımızın bizden ricasını gerçekleştirdik. Bu bölümü de böylelikle burada bitirelim arkadaşlar. Saçmalog T V ekranlarında bir sonraki bölümde Red Dead Redemption iki serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Videomuzun altına yorum yapmayı, aynı zamanda videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.